Hepinize merhaba arkadaşlar. Tatil vlog bölüm dört çekiyoruz yine. Arkadaşlar bu bölüm birazcık sessiz olacağım. Çünkü e, insanlar uyuyor. <clears throat> Bağırırsam benim ağzıma tükürürler söyleyeyim ya. Şimdi kahvaltımızı yaptık. Güzelce bir. Yani kahvaltı güzeldi bence. Bence gayet güzel bir kahvaltı. Yani bir de oyun salonu diye bir yer var. Boş işte. Öyle arkadaşlar. Ee, bugün denize bir de havuza gideceğiz. Çekerim videosunu arkadaşlar. Siz de nasıl izliyorsunuz? Hadi bay bay. Bu size sadece şey yapıyorum arkadaşlar. Örneklendiriyorum. Bakın burası da böyle bir yer yani. Gele salıncakta sallanalım. Niye? Dur lan, koşmam lazım. Parka gidiyorum. Parka gidiyorum. Arkadaşlar bunun bölüm beşini çekeceğim şimdi. Parka gittiğimin. Haydi bay bay.